Merhabalar canlarım, Gamesdepot kanalına hoş geldiniz. Ben Alper. on altı Aralık iki bin yirmi beş Koreko güncelleme notları ile karşınızdayım. Bizim tarafımıza gelen yılbaşı etkinliklerinin aynısı buraya da gelmiş. O yüzden o kısımları atlayaraktan daha önemli olan yerlerden bahsedeceğim. Hazırsanız başlayalım. Önce biten etkinliklere bakalım. Altın domuzu yakaladığınız şanslı jackpot etkinliği, Manes'in arenası etkinliği, puzzle etkinliği, I'll Knight Online forum etkinliği sona erdi. Ayrıca Manes arenasından gelen Manes orblarında silindiğinden bahsedilmiş. Şimdi en can alıcı noktaya geldik canlarım. Yıllardan beri beklenen bir olaydan bahsediyoruz ve bununla alakalı Kore tarafında yapımcı firma M-Game bir güncelleme getirdi. Ve bu Magic Storage Ticket, yani büyülü depolama bileti eşyası eklendi diye bir başlık var. Evet, aklınıza gelebilecek gibi, yani büyülü bir depolama bileti. Muhtemelen alan açıyor ve o alana da ne yapıyoruz? Eşyalar koyabiliyoruz. Peki nedir? Normalde bankaya konulamayan, yani depolanamayan eşyalar arasından aşağıdaki listede yer alanların depolanmasını sağlayan bir eşyadır deniliyor. Ve bu eşyalar nedir? Hemen bakıyoruz. Gold Star, Lunar Rabbit Mortar, yani telaffuzsuz haliyle mortar diyelim. Her iki kısmı da artık mutlu ediyorum. Bir telaffuzlu bir telaffuzsuz. Geçenki videoda söylemiştim. Üçüncüsü cesaret tılsımı ve dördüncüsü ruh tılsımı. Birçok oyuncunun istediği bir şeydi ama madde devam ediyor. Bu eşya, yani büyülü depolama bileti ile depolanabilen eşyaların açıklama kısmında buna tooltip deniliyor. Bu durum belirtilecektir diyor. Yani eşyanın üzerine geldiğinizde açılan küçük pencerede, yani o tooltip'te söyleneceğinden bahsediliyor. Bu eşyayı E Z N P C'sinden iki yüz milyon Noah karşılığında bir adet yüz kullanımlı ticket, yani bilet satın alabiliyorsunuz denilmekte. Yani E S T'ten iki yüz milyon değerinde oluyor. Tabi Gold Star'ları yeni yapanlar için de biliyorsunuz onunla bir masraf yapılacak gibi belki pek sıcak karşılanmayabilir. Lakin bunu genel olarak baktığımız zaman böyle bir şey yapılması sizce mantıklı mı? Tam olarak nasıl kullanılacağına dair daha fazla detay belirtilmemiş. Yani bizim tarafa gelirse nasıl kullanılacağını daha iyi anlayabiliriz ki ben bizim tarafa bu güncellemenin geleceğine inanıyorum. Bu durum yıllardır oyuncular tarafından dile getirilen bir durumdu ve benim de, hatta diğer arkadaşlarımın da birçok defa bu durumu baskıladığı bir durumdur. Yani çünkü ben de kesinlikle bu eşyaların bankaya konulması taraftarıyım ve resmi forumu takip edenler varsa bilirler, bu durumla alakalı da resmi forumda konusu mevcuttur. Birçok oyuncunun yorumları bulunuyor. Yapımcı firmanın bu durumla ilgili Sonunda bir aksiyon alması birçok oyuncuyu mutlu edecektir diye düşünüyorum. Bu konuda fikirlerinizi belirtmeyi lütfen unutmayın çünkü fikirlerinizi merak ediyorum. Bir sonraki maddeye geçelim. I Love Knight Online etkinliği bitti demiştik. Bu sefer I will continue playing Knight Online forum etkinliği gelmiş. on altı Aralık ile otuz Aralık arasında açılan konuya foruma bir kere yazı yazarak katılım sağlanabiliyor ve bunun neticesinde de altı saatlik Genie eşyasının sahibi oluyorlar. Bronze Premium ve Premium olmayan oyuncular bu eşyaları alamayacak deniliyor. İki hafta yapılıyor bu etkinlikler. Bizim tarafa da yapılıyor biliyorsunuz. Bu dediğim gibi Kore tarafındaki forumu canlandırmak adına yapılan bir etkinlik. Forum etkinliği olarak geçiyor. Biz oyun içerisinden amblem alıyoruz. Şimdi sistem arayüz güncellemelerine yakından bakacağız. Bu maddelerde de bazı önemli maddeler olabilir ve bu konuda da lütfen fikirlerinizi bu video altına belirtin. İlk maddemiz şu. Casusluk görevinde yani spy görevine iki tane daha skill engellendi canlarım. Peki bunlar neler? Spy görevi devam ederken Descent yani Descent telaffuzsuz hali ve Wild Advent yeteneklerinin kullanımı engellendi diyor. Yani kullanılmayacak şekilde değiştirildi. Tabii ki Descent'in ne olduğunu biliyorsunuz. Yani Descent'in ne olduğunu biliyorsunuz. Hani bunu bir daha anlatmaya gerek yok. Ama Wild Advent'ı bilmeyebilirsiniz. Çok kısaca bahsedeyim. Rogue sınıfının Explore skill ağacında yetmiş seviyede açılan bir skill'dir. Hangi ırksanız karşı ırkın yanına Descent basıyor. Yani Descent basıyor gibi düşünebilirsiniz. Yani Karus'sanız Human'a, Human'sanız Karus'a ışınlanıyor. Yani Descent basıyor, Descent basıyor. Ama bu Descent hani Warrior'lar gibi tek bir şey değil. Bir kere Descent basıyormuş gibi oluyorsunuz canlarım. Yani uzak mesafelere ışınlanabiliyorsunuz. Bu konuyu ben daha önce anlattım. Çok eski bir videom var. Bu videoyu da gene Gamesdepot Wild Advent diye aratırsanız bulursunuz. Orada da hani görsel olarak da görebilirsiniz. Hani video hızlı olsun diye görselleri eklemedim çünkü. Diğer maddeye bakalım. yüzde yüz Experience Resurrection değişim kuponunun açıklamasındaki yani bu tooltip'te hatalı bir kısım var. Bu kısmın düzeltildiğinden bahsedilmiş. Bu madde de bize gelebilir. Neden gelebilir? Yani bu eşya kullanılmamış olsa bile, yani şu anda düşmüyor olsa bile eski eşyalarda böyle bir madde varsa gelebiliyor. Yani orada da bir hata varsa düzeltilmesi gereken düzeltilebiliyor. Ama tam olarak hatalı kısmın ne olduğunu açıklamamışlar. O yüzden tam net bir şekilde bir şeyden bahsedemeyiz. Bir sonraki maddeye bakalım. Bifrost sona erdiğinde eğer karakterin seviyesi Roanoke Land giriş seviyesinden düşükse karakterin Maradona gönderilmesi sağlandı. Bu arada şey de var aklıma gelmişken, bu özellikle Zero'da oynayan oyuncular Şu anda görev vermekte zorlanıyorlar. Bununla alakalı yetkililerin bilgileri var. Şu anda şey önerisinde bulunuyor. Görevleri atıyorum on tane yirmi tane görev yaptınız. Bastığınız anda disconnect oluyorsunuz. Yani D C oluyorsunuz. Diğer telaffuzsuz haliyle D C oluyorsunuz. Şimdi bu durumda şu öneride bulunuyorlar. Görevleri iptal edin, sadece üç tane bırakın deniliyor. Yani tamamladığınız üç tane görevi yapın. Eğer yine disconnect olursanız bütün görevleri iptal edin ve tek tek tamamlayıp verin, tamamlayıp verin şeklinde. Şu anlık denemeniz öneriliyor. Muhtemelen düzeltirler. Şimdi diğer maddeye bakalım. Yeni değişim kuponuna eklenen belirli bir eşya değişim listesinden kaldırıldı deniliyor. Fakat hangi eşya olduğu belirtilmemiş. O yüzden buna pek bir yorumda bulunamayacağım. Ha, bir de Genie sistemiyle alakalı bir güncelleme gelmiş. Hemen ne olduğuna bakıyoruz. Genie sistemine otomatik kür, debuff silme özelliği eklendi. Karakterimize gelebilecek bir malice, bir torment vesaire debuffları Genie tarafından silinebilecek. Bu da oyunculardan gelen taleplerden biriydi. Birçok oyuncu bu konuyla alakalı artık kür de gelsin vesaire gibisine istekleri vardı. M-Game'de bu konuya muhtemelen sessiz kalmamış ve Kore'ye getirmişler ve ben bu durumun bizim tarafa da geleceğine inanıyorum. E, bu güncellemeleri takip etmeniz güzel bir şey. Çünkü önden hani bizim USKO tarafında gelebileceğini ya da gelmeyeceğini en azından fikir sahibi olabiliyoruz. Bir daha söyleyelim, birçok kişi aslında ezberlemiştir ama burada okuduğumuz Koreko güncelleme notları bizim tarafa gelebilecek ya da gelmeyecek diyemiyoruz. Yani gelebilir de gelmeyebilir de. Çünkü birçok madde bizim tarafa uyumlu olmayabiliyor. Fakat şunu gözlemlediğimizde son üç yıldır neredeyse birçok güncellemenin bizim tarafa geldiğini görebiliyoruz. Bir çözünürlükle alakalı, monitörlerle alakalı bir güncelleme gelmişti Kore'ye. O bizim tarafa daha gelmedi, bekliyorum ama gelirse güzel olur. Koreko güncelleme notları bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Fikirlerinizi lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. YouTube algoritmasının desteklemesi açısından eğer bir yorumunuz yoksa yorumlar kısmına emoji bırakmanız bile benim için faydalı olacaktır. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. İyi ki varsınız.